İdeal bir süreden bahsetmek çok mümkün değil aslında. Elbette ki çocuklar için her yaş grubuna değişmekle birlikte bazı kritik süreler verilebilir. 7 yaşındaki bir çocuğun günlük olarak sadece oyun değil ama dijital ekranlara maruziyetinin yani 60 dakikayı, 60-70 dakikayı geçmesi gibi bir süreyi uygun olduğunu söyleyebiliriz. Yaş küçüldükçe bu sürede 5'er 10'ar dakika küçülecek. Yaş arttıkça da 5'er 10'ar dakika daha bu sürenin artması uygun olabilir. Peki yetişkinler için ne kadar? Yani yetişkinler için de 1 saat var dersek uygun olur mu? 8'de evine geliyor. 8'den 9'a kadar oyun oynasın o zaman 1 saat ya da 2 saat oynadı 10 saat. Zaten 8 ile 10 arası oyun oynarsa çocuğuyla görüşemeyecek, eşiyle, ailesiyle birlikte ortak sofrada oturamayacak. Süreyi aşmıyor olsa bile işlevsel olarak çok uygun değil. Burada da yetişkinler için şunu söyleyebiliriz. Sorumluluklarından geri kalan zamanda kendilerine kalan zamanın süresini aşmayacak bir şekilde olarak tarif edebiliriz yetişkinler için uygun oyun süresini. Aileler şunu yapmalı, şundan bahsedebiliriz tekrar. Çocuklar için özellikle süreleri net bir şekilde önceden belirlemek gerekir. Çocuğun da bunu bilmesi ve ebeveynlerin her ikisinde hem annenin hem babanın bu sürelere net riayet etmeleri gerekiyor. Bir gün ya bugün çok yoruldun hadi oyna bakalım bir saat demek değil. Her gün bir şekilde o çocuğun sürelerinin belli olması ve ona uymasını sağlamak gerekiyor. Ya bugün işte okullar tatil hadi çok oyna bakalım değil. Ona oyun oynamasa bile onun yerine başka bir aktivitede zaman geçirmesini sağlamak olmalı. Ebeveynlerin çocuklarına örnek olması çok önemli. Örnek olmakla birlikte çocuklarıyla birlikte zaman geçirmek için bazı masa başı oyunlar ya da işte yerde oynanan oyunlar ya da ailelerin yaratıcılığıyla birlikte ortaya çıkabilecek aile içerisi iletişimi arttıracak oyunların oynaması tercih edilebilir. Evet, insanları sürekli oyun oynamaya yönlendiren etkiler özellikle pandemi döneminde sürekli alınan kötü haberler, kişilerin kendini yalnız hissetmesi, anlık olarak keyif almak ve anlık olarak haz ihtiyacı, çok çaba sarf etmeden bir şekilde bir şeyler elde etmek, aklında zihninde bulunan bütün sorunlardan uzaklaşıp sadece oyuna odaklanabilmek, aslında bunların hepsi yapay bir iyilik hali sağlamak için. Ve evet, anlık iyilik hali sağlıyor olsalar bile uzun vadede ortaya çıkarttıkları psikolojik, fizyolojik sorunlarla birlikte çok daha büyük sorunlara sebep olmaktadır bu durum. Kazanma hırsının da aslında oyun oynama üzerinde önemli bir etkisini olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kazanmak beynimizde ödül merkezini çok daha hızlı uyarmakta ve kişinin tekrar oynaması için o kişiye bir zorlama etkisi yaratmaktadır. Ama kaybetmek de aynı şekilde. Kaybedince de bu sefer kişi hırslanarak ya ben demin kaybettim şimdi bu sefer kesin kazanmalıyım gibi bir duygu içerisine girip kendi kendini oyuna doğru zorla itiyor konumdadır. Oyun hepimiz için anlık olarak kurtarıcı bir etki göstermesine rağmen uzun süreç içerisinde eğer işlevselliğimizi bozuyor, ilişkilerimizi bozuyor, ve bir süre sonra da fiziksel sorunlara sebep oluyor ise bağımlılıktan şüphelenmemiz gerekir. Yani anlık olarak rahatlatıcı bir aktivitenin bağımlılığa doğru ilerleyebileceğini göz önünde bulundurarak hepimizin kendine oyunlardan başka, dijital ortamdaki oyunlardan başka ikili ilişki, işte masa başı oyunlar gibi diğer alanlarda da değerlendirmesi gerekmektedir efendim. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.